Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz şimdi
Ay saate bakmadım.
saat kaç bak kızım?
E, saat kaça kadar?
İki, iki saatlik aldın işte Parkschein. Arkadaşlar bizler Primark'a geldik. Böyle alışveriş merkezi Billstedt.
Biraz sessiz.
<laughs> Çok mu bağırıyorum? Billstedt Center'ya geldik. Burada olanlar bilirler. Oraları gezeceğiz. Giyim yeri. Uygun fiyatlı. Ee, fiyatına göre tabii kalitesi de var. Değil mi İlknur? <laughs> İlknur
Burada ucuz bir mal. Türkiye'de ise tam bir marka.
tam bir marka. Evet arkadaşlar. Arabamızı park ettik. Biraz mesafe var tabii ki, yürüyeceğiz. Ve havalar soğudu. Şimdi İlknur'la beraber gidiyoruz. Bakalım inşallah orada da çekim yaparım sizlere. Kara bulutlar da dolaşıyor gökyüzünde. Yağmur yakındır. Arkadaşlar ben böyle oturma yeri buldum. Burada oturuyorum, dinleniyorum. İlknur da bulduğunu getiriyor bana. Bak şimdi bir şey getirdi. Ver bakayım kızım.
Nerede oturuyorsun? Söylemedin, kimse bilmiyor.
Şurada sandalyede. Esasında kapalı burası. Oturmak yasak. Ama ben oturdum. Bir dakika kızım, göstermedim. Şunları alıp alıp getiriyor. Ne kadarmış İlknur bunun fiyatı?
sekiz lira.
sekiz euro. Şunu, şunu ver bakayım.
Alayım yoksa gereksiz mi?
Şu da şöyle. Güzelmiş ama.
Sence?
Evet. Dur bakayım bir. Bir dakika.
Ya.
Bir dakika kızım. Şöyle Primark'ı da göstereyim. Ah. Bilmiyorum kızım, istiyorsan al. Ne, makyaj çantası mı onlar?
Hmm.
Hı?
O zaman da alırım.
Bilmiyorum. Al koy kızım, sen bilirsin. Böyle arkadaşlar çok yoruldum. Şu an dinleniyorum. Şuraya girmek yasak. Oturma yerleri var ama ben oturdum. Birazcık da fazla yürüdüm herhalde. Böbrek kısmım ağrıdı. O yüzden biraz dinleniyorum. İlknur da deyince anne senin oturman gerekiyor. E, terlik falan aldık ona. Ayakkabı bölümünde sandalyeler oluyordu. Orada oturup dinleneyim dedim ama aa, oradaki sandalyeleri falan da hep kaldırmışlar. Dinlenemedim. Burayı buldum. Eğer birileri gelip beni görürse security mi ne deniyor onlara? Görevliler. Beni görürse yüzde yüz buradan <laughs> kaldırırlar. İnşallah görmezler. Dediğim gibi İlknur geziniyor. Ben de burada bekliyorum ve çok kalabalık arkadaşlar burası. Fazla kamerayı da açamıyorum. Bir de şey, e, Görevli geçti yanımdan. <laughs> Görmedi ama beni. <laughs> Bir de şey, fiyatlar çok uygun. Çok güzel. Ee, şimdi aldıklarımı sizinle de paylaşırım. Biz şöyle bir çanta aldık. Yani doldurduk içini. Onları seçeceğiz, ayıklayacağız. Hangisini alacağız, hangisini almayacağız. Bakarım onları sizlerle paylaşırım inşallah. Biraz ben dinleneyim, yine kalkacağım, gezeceğim. Çünkü gözüm doymuyor, çok güzel. Her şey rengarenk, yumuşacık. Pofidik pofidik hepsi ürünler. Özellikle de hep kış üzerine, kışlık, e, giyecekler. Bu ne? Evet, naylon kısım. Onu da gösterelim mi?
Mm-mm.
Öyle mi? Tamam, onu göstermeyelim. <laughs> Gece kıyafeti gibi bir şeydi. O yüzden onu göstermek istemedi. O da haklı. Öyle arkadaşlar. Bakalım, ben yine kamerayı açarım. Evet, aldıklarımız burada arkadaşlar. Ee, şeyler, torba. Şöyle İlknur onları bir açsın bakalım. Seçelim hangilerini alacağız diye.
Aynen, gereksiz şeyleri bırakıyoruz.
Evet.
Şu küpeler. Ya şu küpelere bakar mısınız? Resmen bunlara aşık oldum.
İlknur biraz geri tut kızım. Heh. Biraz aşağı. Anneciğim, heh, tamam.
Şöyle yapalım.
dört euro değil mi? İlknur biraz aşağı kızım. Hı.
dört euro.
Aynen öyle tut.
Bunları alıyorum. Bunlara çok aşık oldum. Bunlar nereye koysam?
Kızım şöyle tut, kurban olayım. Heh.
Su torbası aldık. üç tane. Buradan şey aldım. E, gül kokulu mum.
Mum.
Ben kışın hele ki mum kullanmayı, odamda mum yakmayı, mum yakmayı çok seviyorum.
Evet İlknur. Aynen.
Bir de gül kokuyor. Yani bunun kapağını açacağım, öyle odam güzel kokar.
Mis gibi kokar değil mi?
Bu da bir euro. Aynen mum bir euro ama birkaç tane daha aldım aralarda bir yerde.
Evet, çıkar onlar illa.
Bu terliklerden aldım.
Şuraya doğru aynen.
Yünlü. dört, dört euro.
Ne kadar fiyatı? İlknur fiyatlarını söyler misin anneciğim? <laughs>
Bunlar dört euro şu terlikler, açık olanları.
Hı hı.
Bu kapalısı beş euro. Hepsi de yünlü.
Hı hı. Evet, kışlık hepsi.
Ee, üç tane aldım. Niyeyse bilmiyorum.
Evet. Kalsın evde, giyilir.
Çorap aldık. Yünlü çorap.
İlknur göstersene anneciğim ya. Arkadaşlar şöyle bir çorap aldık. üç euroya.
Bir tane şöyle body. Bu on iki lira. Ama seçiyoruz yani. Bunu alacağım mı daha emin değilim. Bakacağız. Ay galiba almayacağım. Çünkü delindi.
Neden? Nasıl delindi?
Bak.
E tamam, o, o kendiliğinden şey fileli.
O zaman bu çabuk yırtılır.
Evet, takıldı mı? Ama bir şuraya tak o zaman.
O zaman bunu almayalım mı?
Aynen.
Böyle bir tane hırka, yelek. Çok seviyorum ben bunlardan.
Bu on sekiz euro.
Evet. Şöyle bir şey arkadaşlar.
İkinci mum.
Hı hı.
Bir euroydu.
Hı hı. Aşağı doğru tut kızım.
Şu botlardan aldım.
Hı. Ne kadar fiyatı?
on dokuz.
Hı hı.
Üçüncü mum.
Kızım ne çok mu almışsın sen?
Diyorum ya ben kışın mumları çok seviyorum. Sonra bundan. on iki euro.
Bakayım. Ee, aşağı doğru tut kızım. Bana ver. Hı hı. Şöyle bir kazak. on iki euro mu bu?
Aynen.
Okey.
Sonra böyle bir tane yünlü, e, yünlü kazak.
Evet.
Bu, bu da on üç lira.
Hı hı. Güzel. Böyle tutsana. Bak yüzünü. Kaldır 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 kaldır. Ha, öyle, o şekil tut. Öyle dur. Arkadaşlar bu da böyle. Bu da. Bu ne kadar kızım?
sekiz.
sekiz. Sadece kolunda düğmeleri var değil mi? Aynen.
V yakalı.
Hı hı.
Bu da aynısından, aynı şeyden.
Hı hı. O da aynısı değil mi? Kaldır bakayım yüzüne doğru. Yüzüne. Aynen. O da mı aynısı?
Sonra bir elbise.
Dur bakayım. Şöyle bırak anneciğim, bırak sen. Şöyle bir de elbise. Bu ne kadar kızım?
on üç galiba. Ya.
S beden on üç euro.
Tamam.
Hayırdır, telefon mu?
Şimdi ne kadar tutacak diye hesap tutacağım.
Ha, tamam, topladın mı hepsini?
Çünkü Primark öyle bir mağaza ki her şeyi ucuza satıyorlar. Sonra alıyorsun, alıyorsun, ucuz sanıyorsun diye. Ama kasaya geldiğin an o kadar yüksek bir fiyat çıkıyor ki.
Hı hı.
O yüzden seçim yapıyoruz.
Hadi hesaplayalım bakalım. Onu alıyor mu?
Hı hı.
Ne kadar o?
on üç.
on üç euro.
on üç.
O ne kadar koydu?
on iki.
on iki. O ne kadar?
Bu on sekiz, evet.
Yazıyor mu? Hepsini alıyorsun hemen hemen. Çoraplar üç, altı, altı euro. Toptan yaz.
on dokuz.
Bakın şu an seksen bir eurodayım.
Hadi ya, ciddi mi o kadar?
beş,
Terlikler beş euro.
dört, dört,
İlknur bir yüz kağıt gitti.
diyorum ya.
Daha arkanda da var.
sekiz, sekiz, dört, bir, hı, bir,
Küpeler dört euro mu? Oo, yüz yirmi bir <laughs> oldu.
yüz yirmi bir,
üç tane.
on beş.
Hı hı. Dur bir dakika. yüz otuz altı euro beş sent.
Aynen. Yani yüz kırk lira diyelim.
Yani <laughs> şimdi bir dakika. O kadar eşyanın içinde <laughs> şu İlknur'a fazla geldi. Değil mi İlknur?
Çok hoş, çok güzeldi.
Bunun altı da nasılmış ya?
Çıt çıtlı.
Aslı cırcırlı. Ha tamam. Cırcırlı. Bu mu çok geldi sana?
Evet. Ya yırtılır diye, yırtılır diye şey dedim.
Ama göynün yok.
Sanki sanki yıkandıkça burası da ayrılır, sonra kötü bir mala benziyor.
Yırtılmaz kızım. Niye yırtılsın ya? Aman.
Aman. on iki lira ona mı vereyim?
Sonuçta ya hatta öyle diyebilirsin de sonuçta yırtılır, çürür.
Ama bu küpeler kesin alınacak.
Bakayım. Şu küpe değil mi? Çok mu hoşuna gitti?
Çok.
Netlemiyor. Ha.
Ya ayakkabıları bıraksam mı diye düşünüyorum.
Esasında ayağında şu botların aynısı, bir tek kemeri yok.
Bir de onlar daha yüksek.
Aslı daha mı yüksek? Ha, evet evet o.
Yani bak göstereyim.
Topuğu yüksek.
Aradaki fark. Ama çok da rahatlar yani, böyle ucuz mal e, mağazanın olmasına rağmen. Ne ben bunları Deichmann'dan aldım ayaklar, ayaklarımdakini.
Hı hı. Hadi dur bir.
Ama bunlar daha rahat.
Öyle mi? Bayağı da topuğu yüksek ama.
Evet. Ne normal.
Denemek istiyor musun?
Yok. Denedim ya.
Hı.
Şu içine sokuyorum.
Tamam. Gezeceğiz mi daha? Erkek bölümüne de bakalım mı bir?
Bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi sırtlan İlknur. <laughs>
Çok ağır ya. yüz kırk lira içinde. <laughs>
Bir de yere sürükleye sürükleye mağazanın bütün tozunu topladın altına.
Ya onu boş verin de annem hep takıldı, hep yere düşüyor.
<laughs> Şuna hep takıldım. Çantaya takıldım. Hadi ben biraz daha, biraz dinlendim. Sesim de iyi oldu. Değil mi?
Birer çiğ köfte yeriz sonra.
Çiğ köfte mi? Nein, ben istemiyorum.
Çiğ köftem var burada.
Tamam da bana e, çiğ köfte yasak.
Ay ya.
Bana çiğ köfte yasak.
Bunlar da burada hala oturup yemek yiyor ya. Kaç saat oldu oldu. Türkiye gibi yok orası.
Türkiye gibi değil mi?
Ya da gördüler diye.
Esasında pideci de şurası kızım.
Evet, die
Gitsek mi ya da?
Hadi gidelim.
Ta şu köşe. Neyse arabaya gidelim değil mi? Buradan geçiliyor.
Ha?
Arkadaşlar öğlen namazına denk geldik.
Dışarıda kılıyorlar.
Evet.
Yasak ya korona yüzünden.
Hı hı.
Ne kadar güzel.
Arabaya doğru gidiyoruz. Bayağı da kalabalık buralar. Değil mi?
Nasıl?
Tamam geliyor. Yürü yürü. Oh çok yoruldum. Hava da açtı.
Burası yukarıdan çocukları
Evet arkadaşlar biz bindik arabaya, çok yoruldum, bir de çok susadım. Bugün sadece ilaçlarımı içtim, ondan sonra dışarı çıktık. Bir de bir bardak çay içtim. Fazla su içmedim yani. Ee, dediğim gibi dışarı çıktık. Şimdi
elli dakika eve.
elli dakika olsun. Gideriz. Şimdi arkadaşlar ekmek almam lazım. Esasında burada güzel bir fırın var. Oranın ekmekleri çok güzel. Ama İlknur gitmek istemedi. Anne gitmeyelim dedi. Bizim oradan alalım. Bak şu bayan çekecek İlknur, kartını ona ver istiyorsan.
Ee, arabaya şey kart çektik arkadaşlar şey için, e, park yeri için.
Ama neyse.
Yalnız daha kaç dakikamız var?
yirmi.
yirmi dakikalık daha var. Bak orada iki üç kişi var kızım, git ver birine.
Ya şimdi onlar mecbur yine çekmek zorundalar. Çünkü yirmi dakika, belki bir saatliğine çekecekler.
Teybi kapatır mısın? Bak yine unuttuk. Kapat iyice. İnşallah duyulmamıştır. Telif hakkı geliyor arkadaşlar müzikten. Ha onu diyecektim. Şu başörtüm de şuradan çıkıyor. E, elimizde şey vardı, park kağıdı vardı ödenmiş. yirmi dakikalık daha zamanı var. Onu da şurada park kağıdı çekenler var. Onlara verelim dedik ama İlknur birkaç dakika bekledi gelen olmayınca. Şimdi şunlara da vermek istemedi.
Ya yirmi dakika sonra belki bir saatliğine çekmek.
Nach hundert Metern links abbiegen auf Billstedter Hauptstraße.
Öyle arkadaşlar.
Links abbiegen auf Billstedter Hauptstraße.
Biz orada yüz yirmi euro demiştik değil mi İlknur alışverişi?
yüz kırk.
yüz kırk euro hesaplamıştık herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum, videoyu izlemem lazım.
yüz kırk.
Ama kasada o aldığımız ürünlerin daha hani mesela, e, İlknur'un ayakkabısı bot gibi olanlar yirmi euroydu ama o kasaya gidince on yedi küsür falan dedi.
Ama bir kaza, o P M kaza da bıraktık yünlü olanı.
Evet o da var, doğru. Ama şey kızım yine olsun. Her ürün başı ben baktım. iki, iki euro falan hep indirimli verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar orası uygun fiyat dediğim gibi Primark. Yani, e, malını da hafif kaliteli, yani o kadar kaliteli değil ama iyi. Kötü de değil malı. E, tabii ki böyle uygun fiyatlı diyorsun. Yok bir euro, iki euro, üç euro diyorsun. Dolduruyorsun sepete ve, e, oraya gelince de ödemeye sıra gelince bir sürü para çıkıyor.
Nach zweihundert Metern einen beliebigen Fahrstreifen benutzen, um links auf Borgfelder Straße abzubiegen.
Mesela ne aldığımızı ben de bilmiyorum. Hep kazak dolu içi ve yüz yirmi euro verdik. Neyse, buralarda hep polis dolu baksana.
Ya bugün büyük bir yürüyüş var.
Oo, eve yetişelim o zaman.
Einen beliebigen Fahrstreifen benutzen, um links auf
Hı?
Eve yetişelim o zaman yollar kapanmadan.
Borgfelder Straße abzubiegen.
He? Bir dakika bir.
Evet, yol çeviriyor. Yollar karma karışık arkadaşlar. Her yerleri kapatmışlar. Ben de anlamadım.
Ya benim büyük yürüyüş var. Üç tane büyük yürüyüş var.
Öyle mi? Ne üzerine bilmiyorum.
Klimaschutz.
O ne? Ha, şu mazotlu arabalar için değil mi?
Ağaçlar, plastik vesaire.
Yeşil, yeşil alanlar için. Anladım.
Öyle arkadaşlar, şimdi eve doğru gidiyoruz. Dediğim gibi bir Türk bakkalına uğramam lazım, marketine.
Eve gelirsek. Şu an tam kırk bir dakika.
Ekmek alıp eve geçeceğiz inşallah.
Saat iki.
İki. Daha ben eve gidip yemek yapacağım.
Hmm.
Hadi bakalım. Yollar bayağı tıkalıydı arkadaşlar. Yeni yeni açıldı. Hatta tın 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 gidiyoruz. Dediğim gibi evde yemeğim de yok. Allah'ım ya. Yemeğim olsaydı hiç sorun değil. Saat üç oldu mu İlknur?
iki yirmi geçiyor.
iki yirmi geçiyor. Üçte evde olsam yine iyi.
Baba da eve geç gelir.
Baban da değil mi? Çünkü hep kapalı.
Aynen, zaten Elbtunnel on iki kilometre.
Yollar hep kapalı.
Elbtunnel'den sonra altı kilometre.
Hı hı.
Yani on sekiz kilometre Stau.
Evet.
İş yolu.
Allah'ım. Daha ekmek de alacağım. Keşke oradan alsaydım pidemi ben.
Keşke keşkeler kalmasın.
<laughs> Değil mi? Herkes niye bu tarafa kaçıyor ya? Şurası da Alsta.
Gözüküyor.
Gözükmüyor ama evet. Ay, şurada gözüküyor. Evet. Küçük gemiler, vapurlar vesaire var. Bakayım şu ağaçların arasından gözükecek mi? Çok yeşillik dolu gözükmüyor. Yavaş kızım, yavaş.
Entschuldigung.
Ha evet, şuradan gözüküyor ama. Aynen. Burası ne bilmiyorum. Deniz suyu mu İlknur bu? Burası nedir? İlknur.
Bana hiç sorma.
Öyle mi sen?
Bir kere
Ay nasıl bak ağaçlardan fındıklar dökülüyor.
ben öyle su, deniz, Meer, Hafen, Alster, Malster hiçbir şey bilmiyorum.
Ha, o tarafa gidilmiyor mu kızım?
Baraj, şu, bu hiçbir şey hiç. Öyle şeyleri bana sormayın.
Şey, deniz suyu sanırsam İlknur bu. Bizim oradaki su buraya geliyor.
Bil, cidden hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Burayla bir bağlantısı var bence.
Bilen varsa lütfen yorum.
<laughs> Tamam kızım. Kornalar çalıyor.
İtfaiye, e, polis sireni.
Ya. Evet bakın arkadaşlar.
Of, arka şuradan çekebilir misin? Bak buralar, şuraları. Benim arkam aşırı derece dolu.
Evet çok çok kalabalık ve bunlar ne?
Önde, önde ambulans var ama geçemiyor.
Baksana kaza mı var orada?
Ya şöyle çek.
Tam anneciğim çekiyorum ben.
Benim
Şu yollar hep kapanmış baksana.
evet.
Hayırlısıyla bir eve gitseydim.
Bir dakika haber.
Hı hı.
E, yokmuş şarkıymış, tamam.
Bir eve gitseydik hayırlısıyla. Bakalım. Sağdan sola, soldan sağa geçiş yapıyoruz durmadan.
Bu niye önüme geçti? Yolu uzattı şimdi. Ben de boşu boşuna sağdan sola geçtim. Bu önüme geçti, her şeyi bozdu.
Tamam olsun kızım, öyle öyle eve gideceğiz ya. Stres yapma İlknur cidden.
Yo, stres yapmıyorum. Allah stres yapmıyorum.
E tamam, bir şey demedim. <laughs> Allah'ım ya, kaldık işte avda.
Ya burası yine iyi.
Neyse, karşıda televizyon kulesi gözüküyor İlknur, az kaldı demektir. Değil mi?
Ah.
Evet, arabalar gelmeden şu suyu çekeyim diyorum.
Şu işte. Sarhoş mu öndeki ya? Bu nasıl araba kullanma? Ve şuraya çek.
Evet şimdi. Evet.
O taraf da var. Orası Aysta. Ama
Burası Alsta, evet. Sağlı sollu değil mi kızım?
aynen.
Senin orayı göremiyorum. Trafik bayağı bir yoğun ya. Yürüyüşe daha başlamadılar ama değil mi?
Ya haber bilmiyorum. Galiba başladılar, bilmiyorum, anlamadım. Saat altıya kadar auf jeden Fall.
Of. Arkadaşlar Ömer'le beraber Aldi'ye geldik. İlknur'u ev, eve bıraktık, öyle söyleyeyim. Çünkü Türk marketine gidecektik ama gidemedik. Pide almaya. Trafik o kadar yoğun ki kısa yoldan dönüp eve gittik. Ve mecburen Aldi'den aldık alışverişimizi, ekmeğimi. Şimdi evde depozitolu satılacak şişelerimiz de vardı. Onları da sattık. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Alışverişimizi de yaptık. Çok kalabalık burası. İlknur'u da eve bıraktım arkadaşlar. Yemek yapsın diye. Yoksa yetişmeyecek zaten. Babamız da geç gelecek. Trafik çok yoğun. Şöyle bakayım gösterebileceğim mi? Aşırı derecede bir trafik var yoğun. Dediğim gibi yollar kapanacak. İlknur'u eve bıraktık. O yemek yapıyor. Yemek koyacak. Biz de şimdi eve doğru gidiyoruz. Bizim videomuz buraya kadardı. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenileri bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz bir de abone olalım. Zili de açtık mı videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.